Yeni videoyla daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me'deyiz. Ve bugün sizlerle birlikte iki adet yumurta açacağız. Bunlardan birisi kraliyet yumurtası olacak. Bir tanesi ise Avustralyalı yumurta olacak. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk önce Avustralyalı yumurtadan başlayalım. Bir tane ihtiyacını giderdik. Susamıştı. Şimdi diğer ihtiyacını bekleyelim. Diğer ihtiyacı da geldi arkadaşlar. Hemen onu da karşılayalım şimdi. Hemen yesin yemeğini. Ve diğer ihtiyacına geçelim. Çok merak ediyorum acaba içinden ne çıkacak? Hadi bakalım. Evet, susadı. Birazdan uykusu gelir muhtemelen çünkü akşam oldu. Evet, geldi. Şimdi onu yatıralım. Uykusunu da gidersin. Çabucak geliyor istekleri. Hadi bakalım. Acaba içinden ne çıkacak? Uyku ihtiyacını da giderdi. Başka ne istiyor acaba? İsteyecek acaba? Evet arkadaşlar. Arkadaşım da geldi.
Merhaba.
Merhaba. Videoya arkadaşımla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hayvanımızın ihtiyacı geldi. Susadı. Su ihtiyacını gidersin burada. Giderdi, evet. Evet arkadaşlar, kamp ihtiyacı geldi. Devam ediyoruz, evet. Susadı da. Uykusu da geldi. Nereye gidiyor?
Merhaba arkadaşlar, geri döndük.
Kampa gidiyorum. Bana ışınlanabilirsin.
Bence de, çünkü benimkinde kamp ihtiyacı var.
Evet. Evet.
Kamp yerine gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar bu arada dışarıdan sesler geliyorsa özür dilerim. Son ihtiyacı bu. Kırılacak yani. Açılacak yumurta.
Çıkınca bana içinden ne çıktığını söyler misin?
Söylerim zaten teleport olacaksın. Sen de görürsün.
Çok mantıklıydı doğrusu.
Hadi gel gel.
Ne o?
Gel hadi.
Çıktı mı? Dur şunu birazcık uykusu geldi. Uyutayım.
Kampta uyut hadi, kampta uyut. Hadi hadi. <laughs> Kaç kez dedim.
Geliyorum canım arkadaşım. Elif bir şey soracağım.
Evet arkadaşlar, şimdi uyuma ihtiyacını gideriyoruz. Bu son ihtiyacı bakalım içinden ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Hadi hadi. Ve doldu ikisi de. Ne çıktı? Aa, fare çıktı.
Benim ne faresi? Bu ne?
Aa, bandit mi? Evet arkadaşlar, şimdi ise kraliyet yumurtasını açacağız. Hadi bakalım. Hasta oldu. Ya <laughs> getirir getirmez hasta oldu. Harika.
Yalnız Elif bir şey diyeceğim. Benim petim uncommon. Yani benimki... Aman tanrım. Benimki zor bulunanlardan.
Yo.
Evet.
Zor bulunanlardan değil. Zaten common, uncommon. Common yaygın, uncommon nadir. Rare de.
Nadir işte.
Rare.
Benimki nadir.
Ama yaygının bir üstü yani. Zor, çok zor bulunmuyor canım. Bana.
Nadir diyorsun. Daha ne istiyorsun?
Ama Puma bana iki kez çıktı.
Ne bileyim.
<laughs> Yani zor bulunmuyor bence. Ne diyeyim artık.
Canım arkadaşım benimle birlikte pet almaya gidelim mi?
Olur, benim 620 liram var. Bir tane normal alabilirim. Ay nereye gitsem?
Bana sana.
Ne?
Bana bir tane pet alır mısın? Bana.
Evet arkadaşlar, elma verdim, altın elma. İyileşti hayvanımız. Değil, yumurtamız. Neyse, şimdi okula gidiyoruz. Okulda yemek ihtiyacını da karşılar artık. Sen neredesin? Canım arkadaşım.
Ben de okuldayım da. Buraya tahtaya birisi bir şey yazmış. Tövbe estağfurullah. Bence burayı gösterme arkadaşlara.
Evet arkadaşlar, okul ihtiyacını gideriyoruz.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Şimdi burada yemek yesin. Yanlış yere mi koydum? <laughs> Yok, doğru yere koymuş.
Kedi çıkmış, yerim seni.
Ya acaba... Aa, <laughs> yumurtamı çalıyorlar. <laughs> Arkadaşlar yumurtamı çalıyorlar. Getir yumurtamı. Kraliyet yumurtası o.
Ay. Ben de kraliyet kızıyım oğlum. <laughs>
<laughs> Hayır, benim kraliyet kızı. Senin kraliyet yumurtan yok, benim o.
Ama şu an benim o. <laughs> Falan.
Elinden böyle alırlar. Alamadım.
Her neyse. Aynen mükemmel. Ben şimdi pet almaya geldim.
Ya yumurtam nerede? Ha.
Bir dene pet alacağım.
Ya susadı.
Bir dene pet alacağım. Krakete. Hadi inşallah bu sefer güzel bir şey çıkar. Çünkü Puma çıkmasını istemiyorum. Puma geç bakayım, sana eğitim almış mısın ona bakmak istiyorum.
Amin. İnşallah güzel bir şey çıkar da benden yumurta <laughs> dilenmezsin.
Hayır, sana hala cevap.
Yok, bende var daha, <laughs> teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi uykusu geldi hayvanımızın. Değil, yumurtamızın, ne kadar hayvan dedim ya şuna. Sen nerede uyutuyorsun?
Okulda.
Neden?
Bu beleş değil.
<laughs> Öyle misin? Hadi son bir tane daha kaldı. Şu bitsin, bir tane kalıyor galiba isteği. Evet, bir tane kaldı. O da çabucak gelir inşallah. Evet arkadaşlar. Yumurtamızın son isteği de geldi. Duş alacak. Şimdi bakalım içinden ne çıkacak. Lütfen çok güzel bir şey çıksın.
Allah'ım ne olur.
<laughs> Ya ver şunu. <laughs> Koy oraya.
Ben gireceğim burada banyoya.
Tamam, koy oraya.
Buralı
Ya ben unicorn ya da dragon çıkmasını isterim ama muhtemelen çıkmaz. Ya ver. <laughs> Ya kendininkini koymuş.
Çatlamadı da.
Ah, baga girdim. Ya baga girdim. Ah, geberiyorum.
Çatlamadı da. Elif bakabilir miyim peşinin ne kadar olacağını? Aa, çok az kalmış.
Ya yap. Dur bakalım, bismillah. Ya yapma ya.
Aa, ben girdim.
Bir dur da. <laughs> Videodayım.
Ay buradaki koyup biliyorum. Ay Royal.
Ya ah, dur çıktı.
Ya çok güzel. Royal.
Ya Suna.
Aa Rabbit.
Bu ne?
Nam nam çıktı.
Aa! Rubik, ver onu bana.
Ana! Bye bye.
Ver onu. Çok tatlı. <laughs> Evet arkadaşlar. Gel banyoda son vermeyelim videoyu istersen. <laughs>
Benim için. Aa kulağım çınladı.
Gel. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı <laughs> ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.